Evet. Öbür sefer ne oldu? Japonya'dan sonra Hindistan Savaşı ilan etti. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Benim şeydeki Avustralya'daki ordular toplayacağız. Topyekün çıkartma yapacağız. Arkadaşlar bekleyin 2 dakika, ben öbür odaya geçiyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu arada dün kanalımın analizlerine baktım. 3 abone olmuşum. Hepinize teşekkürler. Bir tane kişi yazmış ki abi niye <clears throat> sen niye şey oynamıyorsun? Türkiye ile oynamıyorsun da Endonezya ile oynuyorsun. Kardeşim bu şey yani. Bu Rastgele Medeniyet serisi. Her seriden olacak bir şey. Arkadaşlar geçenki bölümden bahsedersek Malezya'yı aldık. Zaten burada küçük bir Brunei var. Onu da alacağım yakında. Ama o beklesin birazcık. Aramız iyi kötü. Asimilasyonlar başlatılmış olsaydı aha vallahi iş yapardım. Ülkede asimilasyon diye bir şey yok arkadaşlar. Her zamanki gibi. Ne? Biz daha Papua Yeni Gine'den aldığımız topraklardan başlatmadık. Bunlardan benim niye haberim yok? Hepinizi idam edeceğim. Arkadaşlar bu arada yanında benim abim oynuyor. PUBG oynuyor. Pardon. Allah'ım. Şu ordular arkadaşlar bekleyin, şu orduları toplayıp Hindistan çıkartma atıp geliyorum. Arkadaşlar Hindistan topraklarına gönderdim. Aklıma bir şey geldi. 10.000 TL Çin'i savaşa dahil etsek nasıl olur? Yani hiç de fena olmaz. Bir ticaret talep edeyim. Şuna karşı pardon. Çin savaşı ilan et. Vallahi kabul ederse arkadaşlar ben şokum. Sonraki tura bastım. O birazcık kötü oldu. O birazcık kötü oldu. Onu yapmasaydın keşke. Ne kötü olucu lan. Önümüze 7000 ordu çıkarttı diye ülkemizi mi vereceğiz?
Arkadaşlar bu arada bu para da hemen bitiyor ha. E şimdi sen ne yapacaksın? Yama yapıyorsun gerizekalı. Koskocaman 30 bin ordu. Bir de değerli toprağa... Mustafa hangi deste daha fazla?
Efendim?
Hangisi daha fazla?
Bu.
Yürü be. Hadi şimdi Hindistan. Yürü topraklarına. Kendini öyle güçlü sanma. Zaten Ali Alır da Çin'e de savaşa girdi. Ya Çin yapma ne olur ya. Sen itmeyi bilmiyor musun sen ya? Doğru ya, ben Çin'den güçlü müyüm? E benden güçlü. Hindistan'dan güçlü mü? Yok değil. Çin ben senin kalıbına tüküreyim. Ve çıkartmamı attım. Yürüyün, yürüyün askerler, yürüyün. Sizi kim tutar? Arkadaşlar Hindistan'ın doğu topraklarından Çin'e darbe vuruyoruz. Endonezya muzaffer. Tabii Endonezya muzaffer olacak lan. Arkadaşlar dua edin vallahi sert ordu gösterme ihtimali olabilir. Karşımızdaki ülke Hindistan tabii. Dikkatli olalım.
Hava bir soğuk oluyor, bir sıcak oluyor.
Vallahi arkadaşlar bu arada biz Hatay 4 yol bölgesindeyiz. Deprem bölgesi. Ama Allah'a şükür Hatay 4 yolda yıkılan bina falan yok. Allah'a şükür.
Yok mu?
Ama yıkılacak çok bina var.
99 tane Çağlar'da var. 2-3 tane de
Evet. Depremden dolayı <clears throat> yıkılan binalar tabii 3-4 tane var 4 yolda ama. Oo. Arkadaşlar o zaman şöyle yapacağız. 3000 ordu şuraya. 4000 ordu şuraya. 8000 ordunun da 4000'ü şuraya. Şimdi askerleri düzüne koyduk. Yürüyün askerler, yürüyün, sizi kim tutar? Siz kahraman Endonezya ordularısınız. Arkadaşlar buradan da Hindistan'dan toprak alırsak ben yani şaşkın kalırım. Japonya'yı ittik. Japonya'yı ittik. Sen hala Çin'le mi savaştasın? Kalplere bak dur. Mevcut 33 bin 32 bin, yani Japonya daha az kayıp vermiş de. Aa şu savaşa bak be. Doğudan Çin, batıdan Endonezya. Lan üzülüyorum lan. Endonezya, Hindistan'a içim acıyor lan.
Sen şu an en güçlü ülke kim?
Şu an mı?
Hı hı.
Belki Amerika'dır. Bakayım arkadaşlar. Bakayım bir. Evet, Amerika Birleşik Devletleri.
Ne zaman Amerika'ya savaş açacak?
Ya orasını bilmiyorum işte.
Arkadaşlar.
Belki hatta hedefimiz Amerika'yı yıkmak olabilir. Hey lan Mustafa, sen benim bundan sonra video menajerim olsana.
Lan git.
Git.
Maaşım ne kadar?
Ordu fazla ama.
500'den yukarı alırım.
Lan yürü git.
<laughs> Şaka yaptım.
Mustafa tamam sus ya, videodayım. Arkadaşlar bildiğin Hindistan'ın içinden geçiyoruz, içinden. Ama az ordumuz kaldı. Bu turdan sonra askerleri düzene sokacağım, ondan sonra ilerleyeceğim. Bak şu toprak bana çok sıkıntı çıkartabilir. Bastım. Oo, şimdi. Lan tamam abartma yeter. Sen şöyle. Sen şöyle git. Sen şöyle git. Sen şöyle git. Sen de şöyle git. Arkadaşlar bildiğin Hindistan'ı Çin. Bak ne olur bir dakika dur, asimilasyonları yapayım. Hazır param var. Param varken de asimilasyonları aksatmayayım. Burada hiçbir millet hiçbir şey yaşamayacak. Onları nasıl denirdi ona? Onları Endonezya halkına çevireceğiz. Tıpkı Hindistan'ı yendiğimiz gibi. Sonraki tura bastım. Şuradan bir 2000, hatta şuradan da 2000 yap orayı. Arkadaşlar orduları dağıtıyoruz. Mis gibi oluyoruz. Sonraki tura bastım. Şimdi ise ilerlemeye başlayabilirler. Gene ilerleme, gene ilerleme. Arkadaşlar Hindistan'dan sert ordu görene kadar video kaydını açmayayım. Çünkü dakikasından çok yok, bekleyin.
Kapat.
Durdurdum. Bir demek istediğin varsa söyle ha.
Yok da o videonun içinde biraz esprili olsana. Direkt sadece o savaş şeyiyle ilgileniyor. Birazcık espriler yap. Güldür. Sana ben bir şey diyorum hemen Mustafa tamam sus.
Ben savaşa odaklı olmak istiyorum.
Tam savaştayken güldür biraz. Mesela senin izlediğin o kanal da yapıyor. Güldürüyor.
Ne yapıyor?
Yani böyle aralıkla böyle abone ya bazen de güldürüyor. Sen sadece savaşla ilgili. Lan ana şeyi.
Sınırlara bak be.
Diyor.
Lan oğlum. Ordumdan hiçbir şey kalmayık lan. 30 bin kayıp vermişim hiç. Hiç bilmiyorum ha 30 bin kayıp verdim. Ben diyordum kesin 3000 4000 ya 3000 4000 demeyeyim de 5 6 bin 10 bin kayıp verdim diye sanıyorum ama daha fazla vermişim. İşte zaman hiç ummadığı zaman bundan sonraki tur belki bilmem barışırım. Çin Allah aşkına ben bastırıyorum ya. Sen benden güçlüsün ya. Doğru şimdi geçeceğim. Ben Çin'den güçlüyüm. Hatta dur ben video kaydına başlayayım. Arkadaşlar şu sınırlara bak be. Şu sınırlara bak be. Çin bastırsana ya. Çin'den güçlüyüm ama sırada o önde. Sonraki tur Çin'den 2 o 5 o 5000. Ha. Ya bu tur ya yaklaşık bir 7000 8000 ekonomi alacağız. 500. Sıkıntı yapmayık, hallederek halleder. Halledilir orada, halledilir. Korkmayın siz. Çayınızı çekirdeğinizi alın, izleyin. Ama ordularımın anası bellendi bildiğin. Herkes kendini güçlü sanabilir. Ama savaşlarda ise kendinin performanslarını bilemezler. Çin kendini güçlü sanıyor. Endonezya'nın yaptığına bak. İşte bu hükümet. Bu hükümet dünyanın en güçlü hükümetidir. Amerika'nın gücüne bakın bir arkadaşlar. Amerika'nın. E ben Amerika'dan da güçlüyüm. Lan tövbe tövbe.
Bombam patladı lan. Arkadaşlar bu arada bu turdan sonra barışma ihtimalimiz olmuyor. Ben dedim ordularım bildiğin ordu diye bir şey kalmadı. Artık barışayım dedim ama 5000 orduyu gördükten sonra barışmak yok. Ondan sonra herkes diyor ki bu niye böyle korkak, niye barıştı?
Ha? İşte
Ama şuradaki orduların anası bellendi ki. Kusura bakmayın küfür ediyorum ama bu ordular ordu diye bir şey kalmadı ki ülkede hatta. Lan oğlum.
Hello.
10 ordularla 20 ordularla ilerleyeyim. Bak onların bir tanesi başarılı olsun.
Arayacaktım da ablam işi vardı, izin vermedi.
Bildiğim bu savaştan oğlum yeniden şeye biz mi gireceğiz lan?
Biraz sessiz konuş.
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar öbür bölüm birazcık hızlı gelebilir.
Selamünaleyküm gençler.
Hindistan'ın yarısından çoğunu aldım arkadaşlar.
Çocuklar.
Öyle bir güzel mutluyum ki 288 bin ekonomi, 3 milyon nüfus.
Şaşkın
Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Öbür bölüme bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Videolar trende çıkması için beğenmeyi unutmayın. Abone olma kesin unutmayın. Beğeniyi de kesin unutmayın.
Sen kapat.
Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.